Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kahvaltıyla güne başlayacağız. Kahvaltı hazırlamayla başlayacağız öncelikle. Günümü vlogluyorum sizlere. Bugün dolu dolu bir vlog olacağı için bugün video çekeyim istedim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki çocuklu bir hayat olduğumuz için evimiz her zaman toplu bulunamıyor. Şu an evimi e, bir şeyler götürüyor. Çok kötü, perişan durumda. Ama ben ne yapacağım? Gezme yapacağım tabii ki. Tam videoyu çekerken kahvaltı hazırlayacağım, mutfağı toplayacağım dedim ya. Hızlıca kahvaltımızı aşağıda yapacağız. Sonra geleceğim yukarıda e, bulaşıklarım var. Her yerim her yerde onları toplayacağım. Hatta oturma odasını toplayayım öncelikle. Oturma odasını toplayayım öyle gideyim. Aliş çağırdı. Abası gel dedi, kahvaltıyı beraber yapalım dedi. Biber e, istemişti İsa. Biber yapalım dedim. Biberiniz yoksa biber getireyim. Domates salatalık olmuş. Domates salatalık götüreceğim onlara. Öyle sonrasında bugün ne yapacağız? Pazara gideceğiz. Gidersek yani bilmiyorum ama pazara gitmeye de biliriz. Çünkü sadece salatalık ve şey alacağız. Biber alacağız. O yüzden pek gitmeyebiliriz yani. Sonrasında ben dedim ki İsa bugün işte değil, evde. Canım sıkılıyor. Gezme yapalım. Nereye gidelim, nereye gidelim? Konya'ya gitsek para harcarız dedik. O yüzden ya zaten hep A V M'ye gidiyoruz. A V M'ye de gitmek istemedik. O yüzden şey yapalım dedi. Kestel'e gidelim. Ben dedim ki kahve yapalım. İsa da dedi ki döner alalım. Ee, sen döner yaparsın. Kahvemizi yaparız. Orada içeriz. Suyun kenarında dedi. Kestel bizim burada bir gölet var. Kadınhanı'na bağlı Kestel göleti. Orada dedi kahvemizi içeriz dedi. Ben de dedim ki hava güzel olur. Ee, güneşli zaten hava. Son güneşli zamanlarımız. Yani son, şeye gidiyoruz artık, sonbahara girdik. Kışa doğru gidiyoruz. O yüzden Yiğithan dışarıyı görsün, temiz hava alsın. Ondan sonra dışarıdan geldikten sonra ona bir banyosunu yaptırırım. Akşam maç varmış. İsa maça gidiyor. Haftada bir ya da iki gün maça gidiyor. Formalarını yıkamamıştım. Daha iki gün önce falan gitti diye. Onların formasını makineye attım. Formalar yıkansın. Şimdi ben hemen aşağıya gideceğim ama aşağıya gitmeden önce şey yapacağım. E, oturma odasını bir toplayayım. Oturma odası perperişan. Akşam film izledik. E, herkesin evi böyledir yani. Kınamayın. Hızlandırılmış bir şekilde orayı toplayacağım. Her yer, her yerde çamaşırlarım vardı. Onları katladım. Onları falan gelince yerleştiririm. Sadece bir oturma odasını e, toplayayım, havalandırayım. Aşağıya gideceğim. Yiğitan'ı uyuttum bu arada. Hızlı hızlı anlatıyorum. Günüm hemen şey olsun, özeti. Yiğitan'ı uyuttum. İsa başında. Uyanmaz zaten o büyük ihtimalle. Kahvaltımızı hazırlayalım. Ben İsa'yı çağırırım. Yiğitan da e, getirir yani. Zaten uyku derinleşti miydi uyanmanın imkanı yok. Neyse oturma odasına gidelim. Hemen hızlandırılmış bir şekilde odamızı toplayıp sonra aşağı ineriz.
Oturma odasını topladım. Şöyle domateslerimi de aldım. Salatalığımı aşağıya gidiyorum. Bugün cuma olduğu için herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Kahvaltıya geldim Aliş'e. Hazırlayacağız yani. Onda da şarkılar açık, türküler açık. Kediler burada. Hadi gidelim bakalım. Aleyna şarkısız iş yapamadığı için burada arkada şarkı çaldığı için buranın sesini kıstım. Canlandırayım istedim. Ben de kendim anlatayım istedim. Sosis kızartıyoruz burada. Aşağıya geldik. Kahvaltıyı hazırlamış Aliş zaten. Biberi kızarttık. Ondan sonra İsa da geldi. Yiğitan'ı getir dedim. O da uyanmış. Uyur demiştim güya. Ama uyanık şu an. Kahvaltı yapacağız. Babam niye gelmedi Aliş? Saat kaç?
Çeyrek yüzde.
Allah Allah, niye gelmedi Aliş?
Ara.
Dur ben videomu çekeyim öyle ararım. Çocuğumu göstereyim size.
Yok.
Ya e, hayır aşkım, şey göstereceğim yani. <laughs> Ne zaman gösterebilirim?
Bir.
Ne demek hiç? Hani altı aydı.
Altı ay.
altı aydan mı gösterebilirim? Neyse ben şöyle küçük küçük e, dudaktan başlar şu çeneden. <laughs> Oğlum. Paşam. El sallamak istiyor musun kameraya? Hadi gülüşüne. Ayakları hiç durmuyor. Bulaşıkları yıkadım. Ondan sonra o arada Ali kahvaltıyı hazırladı. Bak kız bak bak bak. Ayakları ta ne yapıyor bak. Bak göstereceğim. Bak ayakları bak. Aa, ne oldu? Şuradan ta oradan benim dizimi ittiriyor. <laughs> Altına minder getirdik. Sıpam benim, sıpam, sıpam, sıpam. Sabah bunu altını değiştir, emzir, et. Tırnaklarına manikürünü yaptık beyefendinin, değil mi?
Baba neredesin? Tamam hadi.
Hay sen turuncu donla. Anası pek sever turuncuyu. Değil mi? Ne oldu aşkım? Ne oldu? Ne oldu ya?
<laughs> Söyle.
Ha şey çok.
Söyle. Ne oldu?
Ama niye bu kaşıkları koydun ki?
Kahvaltımız hazır. Babam da gelmiş zaten. Nerede nerede diyordu. Kapının önündeymiş, geldi. Şimdi kahvaltımızı yaparız. Sonrasında videomuza devam ediyoruz. Kahvaltı boş boş dedin ha, dolu dolu olmuş.
Boş boş hala boş.
Yok canım, daha ne olacak? Yemeğimizi yedik. Ben çay içiyorum şöyle. Burada oturuyoruz. Babam da Yiğitan'la oynaşır.
Hani lan? Hani?
Hani lan Yiğitan? Ben görmediğim günler uyuyor mu diyor. İsa şimdi gitti Cuma'ya. Aradı. Dışarı çıktı ya. Hava çok güzel dedi. Ben dedi Cuma'dan çıkana kadar dedi hemen hazırlan dedim. Gidelim dedi. Kestel'e gideceğiz. Kestel Gölü'nde e, kahve içelim dedik. Hava çok güzel. Yani ben aslında dışarı gezmek istedim. Kıyafet alalım diye Yiğitan'a. O da dedi ki pazardan alalım dedi. Ben dedim ki pazarda kıyafet çeşidi çok az. Hem de zıbın mıbın alacaktım. Orada zıbın falan az yani çeşit. Çok alayım diye düşündüm ben. Dedim ki ben ebebekte indirim vermiş. Gel oraya gidelim dedim. O da dedi ki sırf dedi Konya'ya gitmek için istiyorsun. Alışverişe dedi ya da dedi başka bir gideceğim bir iş, işim var değil mi dedi. Ben de yok dedim, bir değişiklik olur dedim, gezeriz dedim. Sonra da dedim ki düşündüm Japon Parkı'na mı gitsek dedim. Benim meşhur Japon Parkı'na Sille.
Evet, hiç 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 hiç
<laughs> Oraya mı gitsek dedim. O da dedi ki oraya gitsek dedi bizim dedi bin iki bin lira paramız gidecek dedi. Düşündü düşündü gezmek mi istiyorsun dedi. Ben de ha dedim dışarı çıkalım, hava güzel olur, Yiğitan'a da değişiklik olur dedim. Dışarıda dedim yani sosyalleşir çocuk, dışarıyı görür yani dedim. O da dedi ki o zaman dedi Kestel'e gidelim dedi. Kahvemizi, ben de dedim ki ay dedim kahvemizi yapayım dedim. O da dedi ki bir şeyler hazırlarsın dedim. Kestel'e gideriz dedi. Ay boğazıma kaldı. Bir şeyler hazırlayacağız. Ne hazırlayacağız bilmiyorum. Çiğ köfte falan yaptırayım dedi. Ben dedim çiğ köfte falan yemem. Karnım tok zaten, kahvaltıyı yaptık. Kahve yaparım. Kahvenin yanında bir çikolata falan bir şey alırız. Orada yeriz. Güzel olur yani. Neyse böyle şimdi e, aşağıdayım. Hemen kahvaltının zaten bulaşıklarını topladık.
Bebeğim.
Önceki bulaşıkları. Şurada üç beş bulaşık var.
Bebeğim.
Ben bunları hemen yıkayıveririm. Ana gazı varmış. Ay işte şu an babam gitti. Aliş görevi devraldı. Yiğitan seviyor.
Hayır, peçete nerede? Gel bebeğim.
Neyse öyle yani. Hemen şu bulaşığı yıkayayım. Sonrasında kendim e, üzerime normal bir gömlek giyiverdim miydi? Yiğitan da hazır. Sonra gideceğiz. Anam atleti Pikachu'lu atlet şimdi şunu düzelt. Aa, hayır kafanı kafanı kafanı.
Dur bebeğim.
<laughs> Hadi biz gidiyoruz yukarı. Gazı da çıktı.
Anne lokması, anne lokması, anne lokması.
Gazı da çıktı. Hadi biz gidiyoruz. Hadi bay teyzoş.
Hadi görüşürüz.
Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen suyumuzu koyalım çaydanlığımıza. Kahve içeceğimiz için kettle'ımıza, ay kettle diyorum, termosumuza koyacağız suyumuzu. Ve orada kahvemizi içeceğiz. Çiğ köfte yaptırırım dediyse.
Döner alırım dedi ama dönerdense ben orada filmde tombik ekmek vardı. Onu görmüştüm. Ondan alabiliriz. Dönerden daha uygun olur. Üşendim şu an döner yapmaya. Şimdi hemen hazırlanmaya gidiyorum. Makyajımı yapayım. Yiğitan'ın karnını doyurdum. Aşağıdayken hemen onun üzerine giderim. Altını değiştiririm. Arabada falan uyur zaten o diye düşünüyorum. Uyumasa da sorun değil. Bizimle beraber zaten vakit geçirsin diye gidiyoruz. Şimdi ben hemen makyajımı yapayım. Cildim bayağı toparlandı. Cildim bir yıkayayım, hemen makyajımı yapayım. Hazırlanayım, üzerime giyeyim. Sonrasında İsa zaten cuma namazına çıkar, gideriz. Hemen makyajımızı yapalım. Makinede çamaşırlarım var. Onları kesinlikle yıka-, e, sermeyi unutmamam lazım. Önce güneş kremimizi sürüyoruz. Cildim bir yıkadım. Geceden serumum vardı. E, makinedeki çamaşırları unutmamam lazım. Çünkü İsa akşam maça gidecekmiş. Maç kıyafetleri var. Yiğitan'ı da yatağın üzerine koydum. Oyalanıyor kendi kendine. Hemen hafif bir makyaj. Dışarısı güneşli olduğu için güneş kremimizi sürmeyi unutmuyoruz. Hızlandırılmış bir şekilde makyajımı yapacağım. Üzerime giyineceğim. Sonra kahve bardaklarımızı da alırız, kupalarımızı. Zilleniyor. Ne oluyor, ne oluyor? Video atamıyorum. Yani bunun açıklamasını Instagram'da yapmıştım ama yani bebekle gerçekten yetişmesi zor oluyor. Kusura bakmayın. Sizleri de yani böyle e, video bekliyorsunuz ama özür dilerim yani. Yapacak bir şey yok. Bebekle zor yetişiliyor. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Bak iki haftadır falan video çekemiyordum. Ne video atabildim ne video çekebildim. Anlayışınızı bekliyorum yani. İnşallah her yerimi yedirmişimdir. Tamam. Şimdi hemen hızlandırılmış bir şekilde videomuza devam ediyoruz. Sonrasında e, kesere giderken falan bir yerlerde açarım videoyu. Makyajımız hazır. Bak şöyle yaptım. Nasıl olmuş? Hemen şimdi suyumuz kaynadı. Suyumuzu da termosumuza döküyoruz. Termos değil mi ya? Kettle termos, bir anda kafam karışıyor. Şuna dökeceğiz. Yanımıza şeker bardaklarımızı alırız. Fincan alacağım. Şöyle bu da fazla düşüyor gibi ama. Yiğitan heyecanı.
Bayağıdır göl kenarına falan gittiğimiz yok. En son ben hamileyken mi Kes, Beşgöz'e gittik ya da Kestel'e gittik e, bilemiyorum. Allah'ım heyecanla kurban oldum ben onu. Yeter bu kadar. Birer bardak içeriz diye düşünüyorum şöyle. Termosumuz hazır. Bardaklarımız akşamdan kahve içtiğimiz için bardaklarımızı hemen bir yıkayıvereceğim. Suya tutacağım. Mutfağım periperişan, ben gezmeye gidiyorum ama gelince toplayacağım. Gezmek benim için şu an daha önemli. Neden? Çünkü bayağıdır gezmeye gidemiyoruz. Kendimi birazcık böyle depresyonlaşmış gibi hissediyorum. Benim gezmeye çıkmam lazım. İnsanın evde olduğu günde bugün iki gün geçti. Bir gün zaten toparlanamadı. Geceden geldiği için uyudu. Dün de beraber evde vakit geçirdik. Film izledik. Sabah, akşam bayağı film izledik, ettik. Evde dinlensin istedim. Bugün de gezmeye çıkalım dedik. Yarın işbaşı zaten. Öyle. Neyse hazırlandım. Birazdan gelir. Hemen e, kahve şeylerimizi hazırlayayım. Sonrasında Yiğit'in üzerine gideceğim. Ben zaten hazırım. Üzerime e, ya böyle sivitle giderim ya da böyle e, gömlek gibi bir şey giyivereceğim. Evet, hazırlandım. Mutfak eşyalarımızı hazırladık. Kahvelerimizi orada yapacağız. Hemen katıp şeker koydum. Kettle ama kettle diyorum habire de ya termos koydum. Kendim de hazırım. Şimdi İsa Yiğit'in altını değiştirirken ben de onun çantasını hazırlayayım. Çantamız zaten genel olarak hazır. Hazır bulunur. İçerisinde kıyafetlerimiz almadıysam inşallah almamışımdır. Alt açma örtümüzden tut. Eldivenimizin teki buradaymış. Yana dön eldiven ararım ya arkadaş. Neyse. Şöyle bir örtü. Bir üstüne atarız. Ne olur ne olmaz. Bakın dolabındaki kıyafetime şunu giydireceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Bu biraz büyük. Onu altı aylıkken falan giydirebiliriz. Şuradan bir zıbın falan koyayım. Zıbın koyayım. Yedek pantolon koyayım. Üst koyayım. Ondan sonra bir ağız mendili koyalım. iki üç tane bez koyayım. Tamam. Sonrasında hazır. Çanta hazır. İçerisinde ıslak mendilimiz var zaten. Pişi kremimiz falan da hazır. Tamam, İsa da çocuğu hazırlasın. Üzerini giydirsin. Çıkıyoruz biz. İlgili baba. Oğlunu giydiriyor.
Yediremiyor.
Giydirir. Niye giydiremesin? Önce pazara gideceğiz değil mi aşkım? Kıyafet almak için. Baktı kıyafet dar. Hemen şapkasına.
Arkadaşlar hemen markete gittik. Markete çekmedim, hemen kısa süreydi zaten. Marketten e, ayran. Ondan sonra bir tombik hamburger var. Hamburger aldık iki tane. Su aldık. Sonrasında hemen karşısında pazar vardı. Pazar yerinden de Yiğitan'a zıbını falan bitmişti. Zıbın aldık. üç beş kıyafet aldık. Sonra kocam sordu. Ben videoda söylemiştim hatta kıyafetleri sereyim unutmayayım diye. Ama kıyafetleri sermeyi unutmuşum. Ondan sonra hemen eve gidiyoruz. Zaten gitmemiştik daha Kestel Göleti'ne. Hmm, kıyafetleri sereceğim. Hemen seriveririm. Sonrasında gideriz. Paşamız uyuyordu. Uyanmış. Cücüğüm. Değil mi? Neden uyandın? He? Çünkü bizimle aktivite yapacak değil mi? Dışarıları o da görmesi lazım değil mi? Eve gidelim. Kıyafetleri sereyim. Sonrasında gideriz. Arkadaşlar Kestel Gölü'ne gel. Aşkım sidik gibi iğrenç bir şey kokuyor. Ve burası o kadar değişmiş ki köyü bilemedik başta bir.
Bak şuralarda su vardı hep. Su böyle geliyordu.
Evet.
Buralar hep toprak kapatmış.
Şey hayır kurumuş ki ne alaka? Göl çok tuhaflamış. Gölün etrafına tel çevirmişler. Ondan sonra
Şuradaki yerleri kapatmışlar. Gölü bara, barajı, barajı buraya mı çekmişler? Ne yapmışlar? Küçük, bu kadar küçük değildi bu ya.
su çok büyüktü. Gel bir aşağı inelim bir bakalım.
İyi kendine.
Uyuyor ya çocuk. Şöyle bir iniyoruz hemen bakacağız. Kapı falan koymuşlar ama o kapıdan geçiliyor. Mesela biz daha önce geldiğimiz zaman şurada şey yapmıştık.
Yok o kadar kötü değilmiş araba inen.
Ay saçmalama. Deli misin? Kimseyi görmüyor musun? Araba iner diyor. Sen canına susadıysan in aşkım. Suyu göstereyim. Etrafına tel çevirmişler. Bir ara orman yangınları aşırı arttığı için bu Kestel Gölü'nde çok fazla ormanlık alan var. Bak şuralarda ee, şey e, mangal yakmak yasaklanmıştı. Ama şu an e, neden böyle oldu bilmiyorum. Yol falan çok e, sapa ya. Buradan hayatta araba inmez. Burada bir tane araba var. Gölü göstereyim size. Etrafını telle çevirmişler. Su o kadar azalmış ki. Bayağı azalmış. Ee, suyun kenarına asla yaklaşamıyorsun. Kapı var. Kapı kapalı mesela. Telle ne alaka? Bakın böyle telle çevirmişler etrafını. Su normalde şuraya kadar falan geliyordu. Her yer ağaçlık olduğu için. Yok ya, devlet su işleri yapmış. Beton falan atmışlar. Yeni atılmış, yapılmış. Ben de demiştim ki suyun kenarında. Ama olta falan var aşkım, görüyor musun?
Ne?
Olta var.
Ne oldu?
Hani avlanmak yasaktı? Beş tane altı tane olta var, görmüyor musun?
Hani nerede?
Aşkım onlar ne, olta değil mi?
Ha.
Kaç tane olta var?
dört beş beş tane.
Bence bu adam avlanıyor. <laughs> Ne diyorsun?
Şu teli yırtmışlar baksana. Arabanın önündeki tel.
Aa,
Bu kapı, kapı yok burada.
nasıl kapıyor?
Telin arkasında kapı.
Evet. Nasıl bir iş bu böyle, ben anlamadım. Aa, enteresan. Ucu bucağı olmayan deli dülü bir şey.
Hiçbir şey. Bir bura vardı güzel, burayı da mahvetmişler.
Ta. Teli de yırtmışlar orayı. Şöyle göstereyim. Adamı göstermeyeyim sonra benim başıma iş.
Şurada buraya kadar.
Bak bak avlanıyorlar. Hani lan avlanmak yasaktı? Bak buraya olta atmışlar. Ha, arayayım da şikayet edeyim mi? Devlet su işleri.
Hadi gidelim.
Ne yapacağız ya? Geldik buraya.
Orada oturalım bari. Buraya.
Üzüldüm ya. Bir kestelimiz vardı. Bir beş gözümüz vardı. Kestelin suyu da gitmiş. İnsanlar burada avlanıyorlar. Çok yanlış. Teli yırtmışlar. Bizim insanımız var. Yasak çiğnenmek için var deyip her yasağı yiyorlar. Her naneyi. Yok ya. Üzüldüm valla. Geldiydik buraya kadar. Adamlar uğraşmış, tel çekmişler. Bizim dürzüler de <laughs> yırtmışlar. Anam kedi var ya. Ah yavrum, bize de bir şey yok. Bir kahve içmeye geldiydik, o da yalan oldu değil mi? Onu biz evde de içerdik.
Ben burayı böyle olduğunu bilmiyordum ki.
Bak. Bakın gölü gösterdim mi göstermedim mi bilemedim ama su şu kadarcık kalmış gerçekten. Uyuyor mu? Uyuyor mu aşkım?
Burada açık.
Bakalım.
Tuttum.
Arkadaşlar Kestel'e geldik. Yiğitan tabii ki bir huysuzluk. Karnı acıkmış çocuğun. Onun bir karnını doyurduk. <laughs> Şimdi kahvelerimizi yapıyorum. Arabanın arkasının pisliği tamamen kocamın pisliği, benim değil.
Hmm.
Her seferinde söylüyorum. Geçen sefer de söyledim.
Ya yüzünü çekmemiş.
Evet, bir şey olmaz. Kahve yapıyorum işte. Hava çok güzel ama aşırı güneşli. Çöpümüzü dışarı atmıyoruz. Çöpümüzü yine çöpün eve götürürüz. Ben pek severim eve çöp götürmeyi. Bu sıcakta da kahve mi içilir ya? Buz gibi bir şey içilir.
Kapatayım.
Hayır ya, çek, niye kapatacağım? Niye kapatmak istiyorum?
Şunun Yiğit'in üstünü örtelim bir. Önünü örtelim. Bak bak.
Ha, hareketleri çeksene onu. <laughs>
Yüzünü çektim, olmaz.
Ya bir şey olmaz, çek ya.
Olmaz.
Ya aşkım bir şey olmaz.
Yüzünü yüzünü atma.
Ya hareketleri.
Elini atar.
<laughs> Eline mendil alıvermiş. Hadi papade. Dar geliyor her şey ya. İdare. Nereye geldik annem? Nereye geldik acaba? Eller üşümüş, ben sana diyorum ört işte. Anam. Bizi zehirliyorlar galiba. Geldik buraya. Git lan. Pis pis sinekler Allah'ım.
Demek istediğim bir şey var mı? Hiç beğenmedim ya. Bizim beş göz eksik daha iyiydi vallahi. Ay! Tövbe de örtme gari çocuğun üstüne. Ama neyse bir halt yok. İkindi ezan okunuyor. Hava güzel en azından. Gazı var. Bana geçen videoya yazmışsınız. Fatma kucağına almak istemiyor. Gazı var o çocuğun. Evet. O video eskiydi bayağı. O zaman daha çocuğu o kadar tanıyamamıştık. Ama şimdi anlayabiliyorum gazını mazını. Gazı var. Sıpama bakın, sıpama nereye geldi bu çocuk. Bakın.
Ya Yılmaz abi şey, Hüseyin abi şey, şey yapıyor.
Bakın bakın bakın. Göle geldi bu çocuk. Göle geldi.
Ne yapacağız?
Çocuk uyudu. Ben bir daha kahve yaptım. Ya ben çok kahve içiyorum aşkım ya.
Hiç mi?
Hayır içiyorum. <laughs> Oturuyoruz. Bomboş. Saat dört oldu. Hiçbir şey yapmadım. Biz burada kaçta geldik? İkide mi geldik? İkide mi geldik? Ağzına çikolata var. Öyle.
Ne yapacaktık?
Kimseler yok.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Ne, ne yapacaktık burada? Hiçbir şey yok ki.
Oturuyoruz işte. Tam ne güzel doğa.
E hiçbir şey yapmıyoruz diyor mu?
Ya bir şey yapmıyoruz yani. Ben onlara öyle söylüyorum. Rüzgar gülleri var şurada. Oraya çıkalım mı? He?
Ne öleceksin orada?
Ne öreceğiz mi?
Hı.
Sen Samsun değil misin?
Evet.
Benim hayalimden birisi neydi biliyor musun? Rüzgar güllerine tırmanmak. Vallahi onun altına gitmekti. Ciddi söylüyorum. Niye gülüyorsun da aşkım? Ee, bir iç geçirme.
İbolar gitmişti orada.
Biz de gidelim ya. Çok yakında rüzgar gülleri var şurada.
Çok rüzgar var ama orada.
Görünüyor mu acaba? Babam onlar ne zannediyormuş biliyor musun? Serinletiyor zannediyormuş. <laughs> Çok mu rüzgar var?
Hmm.
Neden?
Öyle dedi İbolar.
Tabii ki rüzgar olmasa oraya niye koysunlar adamlar? Esiyordur demek ki. O kadar buradan. Ana dönmüyordu, döndü. Ha dönüyor muydu lan?
Diğeri de bir tanesi de.
O yön değiştiriyordu. Rüzgarın yönüne göre yön değiştiriyorlar bunlar, biliyor musun?
Hmm.
O arkasındaki şey aslında kocaman, biliyor musun? Ben gitmek istiyorum oralara. Ben öyle saçma şeyi çok merak ediyorum. İçinde asansör varmış. Asansörü çıkılıyormuş. O direk var ya, alttaki direk.
Hmm.
On, ondan yukarıya asansör varmış. O yelpazenin ucuna gidiyorlar mı acaba?
Böyle saçma vıttırı vısık şeyleri çok merak ederim. Yiğitan büyüsün. altı yedi aylık olsun. Havalar güzelleşsin. Çadır alalım. Şurada Kestel'de kamp yapalım. Senin üç gün geceden mesela çıkıyorsun ya.
Hı.
Bir gün uyursun evde. O ara günde kamp yaparız, olur mu?
Olur.
Ertesi günde eğer kampta dinlenemezsek evde dinlersin. <laughs> Ama hayalimden birisi. Gerçekten ciddi söylüyorum. Çocukla her şeyi yapmak. Çocuk hiçbir zaman ayak bağı olsun istemem, değil mi? Öyle mi? Niye düşünüyor? Canlı yayın açayım mı? Neyse. Doğa güzel. Evde boş boş oturacağımıza.
Doğası kalmadı.
He?
Doğası kalmadı.
Var ya arkası bak nasıl orman, ne güzel.
Şaka yapıyorum.
Her yer orman. Şöyle telleri bak hiç sevmem ha. Arkadaşlar eve geldik çok şükür. Bir anda güneş gitti. O ara dedim ki zaten eve gidelim aşkım. Yiğitan üşür. Üşümedim. Ne?
Utanıyorum.
<laughs> Olur öyle. Neyse şimdi videomu burada bitiriyorum. Şimdi videomu bitiremem. Çünkü gel beraber bitirelim videomu. Ne yapsınlar?
Hı?
Ne yapsınlar?
Kanalımıza abone olsunlar.
Kanalımız mı? <laughs> Ay amin inşallah. Neyse kanala abone olun. Beğenin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.